Nasıl mücadele bizi bekliyor son beş hafta?
Vallahi Serkan ne bileyim ya, sezona çok büyük umutlarla başladık. Şampiyonluk hayal ediyorduk. Yani e, çok da inanıyorduk gerçekten ama olmadı. E, kendi iç dinamiklerimizde de bir sürü yanlışlıklar yaptık. Bunu itiraf etmek lazım. Olmadı. Bunlardan ders çıkarıp yani e, bir dahaki sezonlarda e, bu yanlışları yapmayıp doğru şeyler yapıp e, bir üst liglere çıkmamız lazım. E,
Deplasmanda çok puan topladık. Yani en çok en çok puanı biz topladık.
deplasmanda çok fazla top puan toplamamızın sebebi yani iç sahada bize gelen takımlar oynamıyor ki. Yerden kalkmıyorlar. Top oynayamıyoruz onun için. Ama deplasmanda adam kendi sahasında oynuyor. Oynadığı için de e, biz de e, topumuzu oynuyoruz. Dolayısıyla yeniyoruz. Yani e, biz iyi bir takımız. Hala da bana göre bu grubun en iyi takımı biz.
Evet.
Ama maalesef e, puan tablosu ve e, sıralamamız öyle değilmiş gibi gözükse de böyle bu sene böyle oldu.
Aynen doğru.
Yapacak bir şey yok. Üzgünüz.
Önümüzdeki bu maçla beraber, evet.
Herkesten gerçekten özür dileriz.
Bu maçla beraber beş maç var. Hedefimiz beş maçı da kazanmak.
En iyi şekilde e, bitirmek istiyoruz artık bu seneyi. Bu seneyi. E, sıralama kaçıncı yerde oluruz, bitiririz bilmiyoruz. Artık önümüzdeki seneye bakacağız.
Teşekkür ederim Rıza'cığım.
Rica ederim. Sana da kolay gelsin.
Sağ olasın.
Burada da yanımda kaptan arkadaşım e, Ahmet.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Hadi abi.
Ya hadi gelsene be.
Tamam.